Önce Vatan kitabımdan. Köyün dağı yaylası, orman varsa güzeldir. Meyvelerin alası, orman varsa güzeldir. Cıvıl cıvıl kuşlara, baharlara, kışlara, sevda tüten başlara, orman varsa güzeldir. Yeşil vatan bir cennet, Rabbimizden bir nimet. Koru, yaşat, ilerlet, orman varsa güzeldir. Oku diyen atadan, kalbe neşe renk katan, mamur olan bu vatan, orman varsa güzeldir. Orman varsa güzeldir. Şiir, yorum, Ülker AYGÜN. Bahçelerde bülbül güle seslenir. Bahçelerde bülbül güle seslenir. Aşıkları sevgi ile beslenir. Mor vadiler Toroslara yaslanır. Memleketim güllerine hayranım. Irmakları kıvrım kıvrım dolanır. Gönüllere köprülerle ulanır. Yılkı atlar derelerden sulanır. Memleketim göllerine hayranım. Ay yıldızı göklerinde süzülür. Mehmetçikler hudutlara dizilir. Tarihinde vatan diye yazılır. Memleketim allarına hayranım. İlkeleri halka ışık katıyor. Önderimiz Ankara'da yatıyor. Kalplerimiz vatan diye atıyor. Memleketim yollarına hayranım. Mavi denizlerden gemiler geçer. Sevdalılar gurbette düşer naçar. Sende kalan dünyadan mutlu göçer. Memleketim hallerine hayranım. Sazlı sözlü muhabbetler ekilir. Çile çekmiş boyunları bükülür. Ozanların şiirlerle dökülür. Memleketim dillerine hayranım. Memleketim dillerine hayranım. Şiir, yorum, Ülker AYGÜN.